Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih'le birlikte Supreme Duelist Stickman çekeceğiz.
Merhaba.
Evet, yine merhaba dedi hemen ben hoş geldin demeden. Evet, ben siyahı alacağım.
Hemen mavi hop.
Silahım
Dur ben ona göre seçsem. Ne sesi ya?
hmm, silahım Laser Sword.
Oo.
Semih silahı da Katana.
İki tane.
Ne katanası ya? Sen Mortal Kombat mı oynuyorsun ya? Evet.
Ah. Ah.
Ee.
Yine kalbine sokmaya çalıştım kırısı.
Oy oyun bir kastı az önce.
Ya abi ya.
Ah.
Ah. Ah. Ah. Ah.
Çok güzel engelledim orada.
Hop. Ah.
Oyun niye böyle kastı ya?
Ah. Fu, fu kasmadan yenilse.
Ya.
Sonunda ef ha?
Kastı diye yenildim zaten.
Sonunda ben efsane hareket yapmadım mı?
Gel gel.
Ama yapmadım abi böyle havada böylesini.
İyi. Hiçbir şey yapmadım.
Hop.
Hocam ejderha ile yer değiştiremiyoruz mu ya?
Aa.
Yürü. Hop yürü.
Bir daha yürü. Yaparsan ben seni yürütsem.
Ya yeter, şu mor kart neymiş ya? Ha şöyle bol bol kırmızı gelsin ya.
Hop.
Senin ben mor kartı.
Ah.
Kal orada.
Ah.
Oo bir de yer değişikliği. Ya gelmesin artık şu.
Gel. Gel.
Kal orada.
Gel.
Hayır dokunma ya.
<laughs>
iki sıfır oldu ya.
Yiğit Barov on açık olsun mu?
Gel.
On olsun mu? On olursa sana kalıyordu galiba. O ne lan? Vay abi o emir efsane samuluyor ha. Oh.
Seninki de efsane can götürüyor.
Tabii ulan. Hop.
Ya ama hocam hile var, pek var ya. Bak bir de gidiyor. Şimdi öyle bir silah alacağım ki aklı hayali duracak.
Ne? Matrix. Al. Bunlar da seni yenersen.
Kaç kaç oldu? üç sıfır mı oldu? Ve hocam kafasına kafasına vurdum ya.
Ha hayır iki sıfır. Ah. Ah, gel.
Hadi gel gel. İşte bu güzel.
Ya, yalnız ben kılıcı savurdum biliyor musun? Ah.
Ya o ben sana vuruyorum, benim canım gidiyor, bu ne ya? Hadi.
Ah.
Çok güzel savurdu. Ya nasıl o kazanıyor ya? üç sıfır oldu hocam. Ay.
Bak abi yalnız başka haritada şey böyle yere düş.
Sus.
O hemo hemolasan var ya efsane.
Sus. Gel.
Ya. Lan gel lan buraya. Oha. Lan tam tersi yaptın. Sen kime ayak okudun lan? Az burada sömürüsü var. Kellesini kesen var lan burada. Kelle kessem senin de. Kelleni kessem.
Cücü.
Sen benim.
Ne oldu? Ne oldu? Az önce hava yapıp duruyordun. Sen silahımı küçümsersin ha?
Evet sen niye çünkü sen ya sen kendin küçüksün.
üç bir oldu. üç bir oldu. Ne oldu?
Hop. Oh, oh.
Alırım onu. Görürsün gününü.
Hop. Hop. Uh, uh. Hop. Hop. Sana özel hazırladım abi bunu ben. Hop.
Oha. Ne beni. Hop hop kulağım sarıldı ya.
Hop.
Yapma ya. Ama ama üç iki. üç iki. <laughs> Kart mı? Kartla ne yapabilirsin ki?
Hop. Hop. Söyle teleport. Hop tut. Hop. Hop. Teleport. Hop tut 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 tut. Kap. Uuu. Lan hop.
Sen kartı kullanamazsın.
Hop.
Dediğim gibi sen kartı kullanamazsın.
Gel bakalım. Hop.
Ne işine yaradı? Bak of of geçive geçive. Şu mavi gelseydi şöyle.
Hop. Yerlerimizi ayarladım. Kaptan. Kaptan yerlerimizi ayarladım ben.
G G.
Oğlum otur sen nasıl yanımda oldun?
<laughs> üç üç Semih. üç üç. Efsanevi geri dönüş.
Lan.
Clark geldi. Şimdi asam, asam bu ba.
Onunla bana bir şey yapamazsın.
Benim asam bu. Asam, asama laf etme bana.
Benim de mızrağım bu. Kafana kafana böyle.
Ah.
Kafana geldi mi çok acır.
Ah. Geldim. Bu da senin kafana geldi bu sakası. Ama ben öldüm.
dört üç mü oldu ne Semih? He?
Hmm.
He? Efsanevi bir geri dönüş mü geldi ne?
Bu stres. Hop.
Oha içine geçirdim.
Ah.
Geçmiş olsun. Bayağı bir vurdum orada.
Ah.
Oha hadi be, yine içine geçirecek. Oha kafasına kafasına.
Olsa bu da nasıl?
beş üç. Ne yapıyorsun lan?
Sorun. Ya bunun
İstediğin silahı alabilirsin.
o da WhatsApp sandım.
Ne yapıyorsun oğlum?
WhatsApp. Hop. Oh.
Oha!
Çok sevdim ya bunu. Hop. Oh. Hayvan gibi vurdu lan. Oh.
Ne yaptı lan o ya?
<laughs> Ne demiştin? Kıpırsana lan benim botum var lan.
Yani o nasıl şeydi ya? G G!
O mouse'un iyisi attı ha.
Ciddi misin ya? Oğlum bir kere vurdun öyle. Onun da şansa bağlı.
Hop.
Ya. Al hadi bir daha burada göreyim şimdi.
Hop.
Yani bir daha burada göreyim şimdi. Hadi.
Hop.
Çok güvendin sen ona. Oha hocam. Hile var, hack var.
Ne dedin?
Dedim ki kazanamazsın.
Oh.
Hocam öldüm. Tamam öldüm, kabul.
Bir daha böyle ayak yanmaya kalkma abi.
Tamam hocam. yedi yedi dört oldu. Ama o bilmiyor ki bende bir şey var.
Ne?
Ha, ben bunu alacağım.
Ya.
Bot, bu bot buna işleyemez.
Hop.
Ya.
Yalnız burada mı? Hop.
Aa bağırma.
Ama onu alma. Ama onu alma.
Ne oldu Semih? Ya. Ne oldu Semih?
Da.
sekiz dört mü oldu?
Şunu bir deneyim. Grip. Hop. Oh.
Aa. Hadi gelsene Semih.
O sırada ben niye geliyorum? Sen gel. Hadi gel.
Hadi gelsene Semih.
Hadi gel.
Ben geliyorum, sen de gel.
Oh. Oh. Oh.
Ah hocam. Acıdım, öldürmedim orada.
Hop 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 hop.
G G dokuz dört.
Eğer Minecraft. Dur. Ne alsak ona kadar değil. Abi sen dur.
Yok ya, ben turun çekicini alacağım.
Hmm.
Battle Axe.
Ben de bu yalnız ben sana bunu su combo yapmıştım ha.
Sen mi ciddi ciddi onunla mı oynayacaksın ya?
Ya.
Ya arkadaşlar şimdi ilkeli tabii çocuk ne olduğunu da şaşırdı, o da haklı.
O.
Yani ben de üç sıfırdan öyle geriye bir dönüş görsem ben de yani o, o ne öyle derim.
Oh.
Öhe.
Sen benim botuma laf etmeyecektin.
Git.
Benim botuma laf etme.
Semih. Söyle o botuna dayak istemesin.
Lafı botuma laf ettin iki saattir ve şimdi ben de senin seksini Hop.
İyi, o botun kaşındı.
Aa.
Başına ne gelecek göreceksin.
Oy. Aa bu. Hop. Yine aynı şekilde vursan. Hop.
Gel. Gel.
Güle güle Semih. G. Ben dedim. O botuna söyle dedim. Kaşınmasın dedim. Sonucu kötü olur dedim. Gan gelir onu alır dedim.
Yalnız sısaktan silah ya. Bunu...
Yalnız Semih ne geri dönüş attım sana ya. Ya ölmeyeceğim ki.
Oh.
Oha bu ne?
<laughs> Bu sefer de lansıma laf etmiyorsun. Lansıma laf etme.
Oha bu ne? Azrail'im geldi.
Oh.
Güzel vurdum, neredeyse durumları eşitledim ha. Kaç lan kaç. Boş ver. Al lan. Kaç lan kaç. Dur bakayım. Al bakayım.
Hop.
Hayda kaç lan kaç.
Gel korkak. Korkak.
Bununla böyle oynayacaksın koçum.
Ya korkak ya. Yakına gelemiyorsun.
Güle güle.
Aa.
<laughs>
Hile yapıyor. Orada. Ansak oradan. Ansak oradan yenebiliyor. Ansak.
Ağlama.
Ansak du duvarın arkasından yenebiliyor.
Ben seni bununla bile yenerim.
Bu ne?
Aynen.
Bak botumu alırım.
Al.
Ah. Ona.
Bilmiyorum ki.
Lan ben seni <laughs> yapsana. O ona lan benim üstüme lanet attın.
<laughs>
Bak abi la üstüme. Uh, uh, uh.
Ee, he hocam. O ne öyle ya?
<laughs> What ya? Efsane silahmış ha.
Ya nesi efsane oğlum onun.
Lan asası kalmadı biz. Senin üstüne bu pis zıpladım tek.
Gel.
Ne adı? Hop. Lan.
Bakalım nasıl silahmış. Biz de öğrenelim.
O ölümsüz. O, ondan. Zaten o onu yenebilen tek oyunun yapımcısı yener.
G G.
Bak o, o, onu oyunun yapımcısı da başka birisi yenemez.
Semih. Ağlamayalım.
Hmm. Ha, nerede? Ona kadar.
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Hiç denemediğim bir silah almak istiyorum. Gauntlet'ı bayağıdır almıyorum ya.
Aha. Uf, bu. E, yat.
Çok yanlış seçim yaptım ha.
Oh.
Benden sana söylemesi.
Yağmur mu? Oh, lan ben.
Bunun yeşilini de unuttun sen. E, kırmızısı da var. Kendimi korurum.
Anne kaç kaç kaç.
Bunda koruma çok.
Aslında da o kendini korumaya koy. Yine hasar veriyordu. Daha az.
Etrafını koruyor.
Hop. Oh. Oh, oh. Böyleyiz ya. Senin. Oh.
Aa, nasıl tutmaz? Kaç.
Kaldım ne burada? Oh.
İşte bu. O kadar da uzağa kaçmazsın.
Dün. Dün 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 dün. Ah!
<laughs> Oha! Orada ne hareket yaptın gördün mü? <laughs>
Ben de o silah almazsam var ya. Ya yıkı. Oo, nasıl silah? Nasıl silahın üstünde iyi ki de bu.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen? Aa iyi tamam.
Hop! Lan bak sözde bir tane ayakkabımı çıkardı biliyor musun? Oh. Oh.
Bu lazer sword'da çok bir şey yapacağını sanmıyorum.
Oh.
Anca şu aynen.
Nasıl yapacağını sanmıyor?
Ciddiyim, yapacağım bir şey sanmıyorum. Ben düzgün kullanırsam hiçbir şey yapamaz.
Oh. Yalnız bu ayaklar çok güzel ya. Ayaklar çok iyi kaslanıyor.
Bak yine yanlış kullandım, gördün mü? Ben bu ikiliyi açmazsam çok bir şey yapamaz ama sen hep teklilerde yakalıyorsun.
Hmm.
Ah.
Böyle bak ben sana bu
Evet arkadaşlar, şimdi son elimizdeyiz.
bak kan alma lütfen. Lütfen.
Şşş, en iyi silaha karşı en iyi silah.
Ya. Hadi ben kasıyorum. Kasıyorum varsa ben. Kas. Ka ka.
Oha nasıl?
Oo.
Öl.
Hmm.
Ah. Hop.
Bak abi onun yerine bir tek kişi var. O da kim biliyor musun?
Ya Semih.
Oyunun yapıcısı.
Yine ağlamaya başladın ha.
Ya bak.
Oyunun yapımcısı, oyunun yapımcısı herhalde yani. Al bak kazandın. Ah. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Supreme Duelist Stickman istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.